Evet efendim arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yorumları okuyoruz. Bakalım yorumlarda bana ne yazmışsınız? Dostum fırınlamayı nasıl yapıyorsun? Paten fırınlamayı hala bekliyorum. Fırınlama videosu at. Aga fırınlama videosu çeksem var ya gerçekten çok güzel olur. Fırınlamaktan kastın bir de Seba var bende. F R X kırmızı kapak. Abek yedi kullanıyorum. İyi mi? Imperial'ler azıcık ayağımı vuruyor. Çözüm var mı? Prenses Elsa. Bu imperialler nasıl fırınlanıyor? Kaç derece, kaç dakika? Bilgisi olan lütfen söylesin. Ayağımı çok vuruyor, süremiyorum. Abi babam paten aldırmıyor. Baba. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna slide çekmeyi ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki videolara gitmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Yorucuydu. Şimdi bunun montajlaması var. Yarın montajlarım. Gidip biraz yatmalıyım.
Fırınlamayı nasıl yapıyorsun? Paten fırınlamayı hala bekliyorum. Fırınlama videosu at.
Aga fırınlama videosu çeksem var ya, gerçekten çok güzel olur.
Hani alev efekti koymayı unuttuk. Bir dakika. Hop, selam gençler. Başta bir tane video izlemiş olmanız lazım.
E, çünkü ben izledim. Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil.
Bugün sizlerle birlikte bana çok fazla yorumlarda gelen şu hep e, paten nasıl fırınlanır, paten fırınlamayı gösterir misin sorusunun cevabını sizlere bugün vereceğim. Şimdi şu şekilde millet, video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Her türlü yorumu açım. Özellikle eleştirileri hatta daha fazla seviyorum. Yani çünkü eleştiri aldıkça kendimi geliştirmek için bir şey buluyorum. Mesela sallıyorum şu anda. Ses kaliten kötü olmuş. Görüntüdeki renk tonlamasını beğenmedim. İşte bunu bu şekilde yaparsan daha iyi olur. Rengi işte şunu ayarlarsan daha iyi olur. Ya da ne bileyim kamera açısını şu şekilde yaparsan daha iyi olur gibisinden eleştirileri her zaman açığım. Güzel bir eleştiri yapmış olabilirsiniz. Çok güzel ayarlamışsın kamerayı falan şunu diye. O zaman like atarsınız. Kötü beğenmediğiniz bir yön varsa bakarsınız hala aynı şekilde devam ediyorum. Hala beğenmiyorsunuz videolarımı. Dislike atarsınız ve biter. Fakat şu çok farklı. Sesten yine örnek vereyim. Ses kaliten kötü olmuş. Bence ses kaliteni güzelleştirmek için bu mikrofonu kullanabilirsin dersen okey, eleştiri. Ben de daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Fakat böyle ses mi kaydedilir, ses öyle mi yapılır, böyle mi montaj yapılır?
Derseniz aşağı yorumlarda ben de size aynı şekilde cevap veririm. Bir de bazen ters tarafıma geliyor. Siz de üzülüyorsunuz, ben de üzülüyorum. Boş boşuna birbirimizi üzmeye gerek yok. İnsan gibi eleştiri yaparsanız hepsini açığım. Saçım sinirim bozdu, o yüzden gittim bir tane sivit giydim. Şöyle de beyaz bir tane tişört var altında. Çok mal gibi gözüküyor ama olsun. Bugün bildiğiniz üzere ben bu pateni altı yüz elli lira civarında aldım. Bundan sonra birazcık kullandıktan sonra otuz kilometrelik, hatta kırk iki kilometre olması lazım, bir maratona girdim. Orada ayağım benim pert oldu. Fotoğrafını hemencik bulursam şuraya koymuş olmam lazım. O günden sonra ben ne yaptım? Patenimi fırınladım. Çünkü Imperial'lerin botları bildiğiniz üzere fırınlanabilir bot diye geçiyor. Şimdi size fırınlamayı iyice anlatacağım fakat dediğim gibi ben fırınlamayacağım. Çünkü hem çok uzun süren bir işlem yani, e, bazı aşamaları, hem de tekrar fırınlarsam bunu bozmak istemem. Şu anda ayarı tam bana göre, bir daha onu zaten karantina var yani yapabilecek güçte değilim. O yüzden tekrardan fırınlayıp ayarını bozmayacağım. Ama her şeyi size teker teker ayrıntılı bir şekilde anlatıyor olacağım. İlk olarak paten ayağınıza vuruyorsa fırınlama işlemini neden yapmalısınız? Fırınlama işlemini küçük bir ondan bahsedeyim. Fırınlama işlemi bunlar fırınlanabilir bot olarak geçtiği için içindeki süngerler ısıyı aldığı zaman şekli yumuşuyor. Daha doğrusu diyeyim o şekilde. Şekli değil. Maddesi yumuşuyor ve ayağınıza giydiği zaman o şekilde kalıplaşıp donuyor ve ayağınıza vurmamasını sağlıyor. Şimdi bu buraya kadar her şey okeyse hemen nasıl fırınlayacağımıza başlayalım. İlk olarak fırınlayacağımız kısım olan bu iç botu bundan ayırıyoruz. Bu iç botu annenize veriyorsunuz. Ben de aynı şekilde anneme veriyorum. Bunu en düşük derecede, en düşük ayarda yıkıyor. Yıkadıktan sonra bunu sakın fön makinesiyle falan kurutmaya çalışmayın. Çünkü yapışkanlarla bu sefer açılmaya başlıyor. Düzgün bir yere bırak. O kendi kendine kurumaya başlayacak zaten. İyice tamamen kuruduğuna emin olduktan sonra artık fırınlama işlemine başlayabiliriz. Bunu neden yapıyoruz diyeceksiniz. Bir, ne kadar uzun süre ayağımıza girdik. Yani artık içinde o koku moku her şey bir gitsin diye, artı bir süngerler o suyu emip bir şişsin ve, ve tekrardan ilk aldığımız haline en yakın haline bürünebilsin diye bunu yapıyoruz. Artık patenimiz iyice temiz, yıkandı ve kurutuldu. Artık bunu fırın aşamasına geliyoruz. <laughs> Baştaki videoda gördünüz arkadaşlar, mikrodalgaya <laughs> bak gülesim geliyor. Birkaç kişiden gördüm mikrodalgaya attım diye. Arkadaşlar mikrodalgaya atmayın lütfen. Yani <laughs> pateni bulamazsınız. Mikrodalgaya çıkarttığınız zaman paten alev almış falan olabilir yani yanmış olabilir, anladınız mı? Mikrodalga asla değil. Sonuçta pateni fırınlamaktan bahsediyoruz. Pateni mikrodalgalamak diye bir şey yok yani. Mikrodalga hayır. Patenin botunu alıyoruz. Fırının içerisine koyuyoruz. İkisini yan yana. Böyle genelde ben şey koyuyorum. Izgaralar oluyor ya. Yani ızgaralara koyuyorum ki altına üstüne her yerine alabilsin diye. Izgaraların üstüne koyduk. Burası çok önemli arkadaşlar. Koyduktan sonra yaklaşık kırk beş derecede, yani eğer elli varsa bazılarının şey kırk beş, bazılarının elli oluyor. Fark etmez. O aradaki çok önemli değil. Ben genelde kırk beşte yapıyorum. Böyle kırk beşin birazcık da ortasına doğru falan. O arada koyuyorsunuz. kırk beş dereceye koyduktan sonra yaklaşık on beş dakika boyunca, yine bu da on beş yirmi dakika arasında değişebilir. on beş dakika boyunca o iyice kırk beş derecede böyle bir ısınıyor. Bir pişiyor, bir yumuşuyor, bir şeyler oluyor. Tabii bazıları dediğim gibi daha yüksek sıcaklıkları koyuyor ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü patladığını düşünüyorum bu sefer. Botuma da zarar vermek istemiyorum. Koyunca sanki bunun bu altındaki yapışkanı ayrılıyor birbirinden gibi. O yüzden siz bence Beni dinlemekte fayda var. kırk beş ila elli derece arasına koyun. Daha fazla yükseltmeyin. Yani en azından Furkan böyle demişti demek istemezsiniz herhalde. Ama daha fazla koyanlar da varsa onlar da herkes kendi seçeneği bilir. Ben kırk beş derecede elli derece arasında yapıyorum dediğim gibi. on beş dakika ile dediğim gibi yirmi dakika arasında koyduğun zaman genelde dediğim gibi ben on beş dakika tutuyorum. Ondan sonra pateni sıcakken, henüz sıcakken alıyorsunuz ve tekrardan hızlı bir şekilde bunun içine koyuyorsunuz. Bazıları şey yapıyor. Direktman ayağını giyip bekliyor. Zaten ayağını giyip bekleyeceksen ne anlamı kaldı ki? Hani sen ayağının şeklini aldı ve patenin şeklini almadı, yine vuracak. Hiçbir şey fark etmeyecek. Sonra fırınladım ama hiçbir işe yaramıyor. Fırınlama öyle tabii işe yaramaz. Tabii ki de işe yaramaz. Geri bunun içine sokman lazım. O botu geri içine sokacaksın. Hızlı bir şekilde ayağını geri içine giyeceksin ve bekleyeceksin. Benim tavsiyem pateni sürmeyin o haldeyken. Çünkü paten böyle esniyor ya falan. Hiç oralara girmeyin. Paten tekrardan soğuyana kadar, eski haline alana kadar, böyle o sıcaklığı iyice geçene kadar ayağınızda öyle bekleyin. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakacaksınız ki patenin artık kendi hallerini almış. Yani şu mesela sallıyorum. Burası böyle daha bir basılmış, daha bir şey olmuş. Paten yani bildiğiniz o sünger artık sizin ayağınızın şeklini büyük oranda almış olacak. Fırınlamanın bazıları işe yaradığını söylüyor, bazıları yaramadığını söylüyor. Şöyle bir şey var. Eğer yaramasa neden fırınlanabilir bot tasarlansın ve bu piyasaya sürülsün? Ayrıca yaramasa benim ayağımı vuruyordu, şu anda vurmuyor. Yani bence işe yarıyor. Yani kendi deneyimlerime göre işe yaradığını düşünüyorum. Fakat hangi botlar fırınlanıyor diye de bir şey gelecektir büyük ihtimalle. Gerçekten bunu ben de bilmiyorum. Yani bunun fırınlandığına yüzde yüz eminim. Çünkü fırınlanabilir bir bot olarak geçiyor. Ama mesela benim Twister Pro da var ama Twister Pro sanırım fırınlanmıyor. O yüzden hiç de denemedim fırınlamayı. Çünkü e, fırınlanmıyorsa çok büyük sıkıntı olur. Yani o fileleri falan var mesela Twister Pro'nun üstünde. Onlar büyük ihtimal yanar, böyle dökülür falan üstünden. O yüzden hiçbir şekilde denemedim. Ama dediğim gibi eğer Imperial'iniz varsa Imperial'in her modeli olabilir. Imperial Pro'nuz vardır, Imperial Black'iniz vardır, White'ınız vardır, eksik bir Yellow'dur, Mega Cruiser'dır. Hiç fark etmez. Imperial'in hepsi fırınlanabilir bottur. Imperial'leri rahatlıkla fırınlayabilirsiniz. Aslında fırınlamak dediğim gibi bu kadar kolay. Çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Benim dediklerimi yaparsanız korkmanıza da gerek yok. kırk beş dereceye at. At bekle. on beş dakika bekle. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Zaten bir zarar gelmeyecek ama kırk beş derece çok sıcak bir sıcaklık değil. Dediğim gibi ben onu bazen kırk beş derecenin de böyle birazcık ortasına getiriyorum ki hani elli derecede yaklaşsın falan diye. İsterseniz tam elli dereceye de açabilirsiniz ama bana kalırsa daha yükseğine gitmemenizde fayda var. Ben garanti olsun diye elli derecenin de böyle küçük bir altına koyuyorum. Çünkü ben de hafiften diyorum aman bir şey olmasın falan diye ama dediğim gibi elli derecenin üstüne bu zamana kadar hiç çıkartmadım. Ve her seferinde de fırınlama işlemi gayet güzel bir şekilde oldu. on beş yirmi dakika boyunca elli derecede, kırk, kırk yedi buçuk derecede, elli derecede o arada fırınlarsanız mis gibi bir pateni sizin de olacaktır. Dediğim gibi şimdi ben bunu bir kere fırınladığım için bir daha fırınlamak istemiyorum. Boşu boşuna tekrardan o bozmak istemiyorum ama anlattıklarımı birebir yaparsanız aynı şey olacaktır. O zaman videoyu beğendiyseniz şu başındaki video gibi <laughs> ve başındaki video gibi videoların devamının gelmesi istiyorsanız aşağı, eğer videoyu beğendiyseniz ve başındaki videoyu da beğendiyseniz diğer videolarda da o şekilde videoların gelmesini istiyorsanız, eğer şu videonun, eğer bu videonun başındaki video gibi videoların
Two thousand years later.
Eğer bu videonun başındaki video gibi videoların, yani Samanyolu T V oyunculuğu videolarının devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz şu aşağıdaki like butonuna bir slide çakabilirsiniz. Ve buradaki abone ol butonuna tıklayarak da abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki videolara da gitmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Enes Batur'um ben. Nasıl? Bir kafa atarım on milyon olurum.